Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir son dakika gelişmesini bir YouTube videosuna çevirmek istedim ve inanılmaz bir haber geldi Blizzard'dan. Ee, sezon iki ile ilgili olarak on üç Mayıs'tan itibaren Turbo Boost adında yepyeni bir etkinlik başlıyor olacak. Ve sezon iki içerisinde karakterinizi ya da Warband'inizdeki karakterlerinizi geliştirmek için on üç Mayıs'tan sonra inanılmaz bazı özellikler, inanılmaz bazı kolaylıklar geliyor. Bu videoda bunları sizin için derlemek istedim. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar, dediğim gibi on üç Mayıs'tan itibaren olacağı söyleniyor ve The War Within sezon iki kapsamında bunlar oluyor olacak. En önemli özellik arkadaşlar, Hero ve Mythic Upgrade trackleri biliyorsunuz altıya kadardı. Bu iki daha eklenecek bu upgrade'lere ve sekize çıkacak. Ve crestlerle ilgili herhangi bir tier'deki herhangi bir crest'in cap'leri ortadan kalkacak. Yani dilediğiniz kadar crest'i e, farmlayabileceksiniz. Aynı zamanda inanılmaz güzel bir haber. Valor Stone'lar Warbond oluyor arkadaşlar sezonun geri kalanı için. Yani bu ne demek? Eğer main karakterinizde çok fazla Valor Stone varsa fakat main karakterinizi artık geliştirmiyorsanız main karakterinizde yapmış olduğunuz tüm Valor Stone'ları alt karakterinize aktarabileceksiniz. Aynı zamanda Mythic Plus'larda da yapmış olduğunuz run'lardan sonra Warband Until Equipped Gear düşebiliyor biliyorsunuz alt karakterleriniz için. Onun çıkma şansını da ikiye katlamış durumdalar. Böylelikle ana karakterinize Mythic Plus'larınızı atarken alt karakterlerinize de daha fazla gear düşme ihtimali olacak. Aynı zamanda arkadaşlar, yepyeni bir weekly quest gelecekmiş. O haftadan itibaren, Turbo Boost haftasından itibaren. E, bu haftalık quest sizden Liberation of Undermine'da dört tane boss kesmenizi istiyor. Ve bunu yaptığınız takdirde de hafta başına bir adet Puzzling Cartel Chip adında bir currency elde edeceksiniz. Ve karakter başına toplamda altı tane Puzzling Cartel Chip alabilecek şekilde altı haftalık bir etkinlik olacak bu. Ee, bir de Vault'un hemen yanına e, Consultant Rexel adında Dornogal'da e, bir tane N P C konacakmış. Bu N P C Liberation of Undermine'daki bazı itemları satıyor olacak. Bunlar weapon olabilir, trinket olabilir ya da özel diğer itemlar da olabilir. Her bir item üç tane Puzzling Cartel Chip'ten alınabilecek. Dolayısıyla maksimum altı tane olduğu için iki tane raid item'ını alabileceksiniz. Yalnız burada şöyle bir kural var. Mythic ve Heroic Gear alınabiliyor olacak buralardan. Fakat eğer bir gear'ı almak istiyorsanız ve o gear Hero Track Gear'ına sahipse O zaman herhangi bir zorlukta, hero da olmak zorunda değil ama herhangi bir zorlukta o item'ın düşeceği boss'u bir kere kesmiş olmanız gerekiyor. Fakat eğer mid track gear'ına sahip olan bir e, item almak istiyorsanız o zaman o item'ın düştüğü boss'u Mythic Difficulty'de en azından bir kere kesmiş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla item'lar artık şanssızsanız ve düşmüyorsa boss'lardan bu Puzzling Cartel çiplerinizi kullanarak tabii ki de boss'u bir kere kesmiş olma başarısını göstermek Mythic'te geçerli e, kaidiyle e, bunu itemları alabiliyor olacaksınız. Ve aynı zamanda delve'lerde de bir geliştirme yapılmış. E, Bran'ın experience'ına bir boost gelecek, Delver's Journey Progress'ine boost gelecek ve e, Delver's Bounty yapıldıktan sonra gelecek olan ödüllere de bir e, gelişme geliyor. E, fakat bunlarla ilgili hani neler olduğunu e, açıklamamışlar. Yani tam bir özet halinde olacak. E, ve Delver's Journey Progress'i de e, her hafta bu kazanılıyor olacak. Bountiful Coffer'lardan, Hidden Trove'lardan, Nemesis Strongbox'lardan ve e, run bittikten sonra açılan sandıklardan e, artacakmış. Çok daha artacak. Yani hissedilir miktarda artacak diyor. Ve böylelikle daha fazla Crest, Valor Stone elde edilecek ve aynı zamanda Delve tierlerine göre de Crest'ler e, tekrarlanabilir bir şekilde alınabiliyor olacakmış. Ve aynı zamanda Profession'lara da bir update geliyor olacak. Turbo Boost'la birlikte e, Spark of Fortune'la craft edilenler e, artık yeniden recraft edilebilecek e, Augmentation Matrix kullanılarak ve e, altı item level'a kadar da yükseltilebiliyor olacak. E, bu Augmentation Matrix'ler herhangi bir Enchanting Supply Vendor'dan alınabilir ki Dornogal'da biliyorsunuz e, hemen yan tarafında bunu bulabilirsiniz. E, isim olarak da vermiş. Dornogal'da Lande ya da Crafting Order Building var. Onun hemen yanında Sienit var N P C. Onlardan da bu alınabiliyor olacak. Yani Spark of Fortune yerine artık Augmentation Matrix'te e, Recraft'ta ve Craft'ta kullanılabiliyor olacak. Yani bu gelişmeler gerçekten çok sevindirici. Özellikle e, Valor Stone'ların Warbond olması, e, düşmeyen raid itemlarını artık alabilecek seviyeye gelmek ve e, hem Hero hem de Mythic e, upgrade track'lerin altıdan sekize çıkması karakterlerinizin sezon ikide normalde düşündüğünüzden çok daha güçlü olmasını da sağlıyor olacaktır. E, bunlar tabii çok çok güzel gelişmeler. Aynı zamanda e, bütün cap'lerin, crestler için cap'lerin kalkıyor olması da e, ve Warband Until Equip Gear'ların, yani Champion ve e, diğer gear'ların da e, alt karakterlerinize düşme ihtimalinin iki katına çıkması da sevindirici. E, böylelikle eğer tekrardan sezon ikide oyuna dönmek istiyorsanız ya da kasmadığınız bazı alt karakterleriniz varsa ya da main karakterinizde düşüremediğiniz ve e, raid'den düşmesi gereken itemlar varsa bunlara e, bakabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel duruyor. Evet, ben beğendim bu gelişmeleri. Ee, sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Bu bir YouTube videosu olduğunda yorumlar kısmına yorumlarınızı iletmekten çekinmeyin. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.